Dezenformasyonla Mücadele Merkezi bizim söylediğimiz bu çeşitli iddialara bir yanıt verdi ve dedi ki TEK'in dedi tüm faaliyetleri Sayıştay tarafından denetleniyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi KİT Komisyonu'nda görüşülüyor dedi. Ben de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin iki dönemdir KİT Komisyonu'ndayım. Cumhuriyet Halk Partisi sözcüsüyüm. Yani kim bu yanıtı hazırladıysa yanıtı aslında e, ithaf ettiği milletvekilinin burada görev yapıp aslında yanıtı yazanın daha fazla şey bilebileceğini çok öngörmemiş. Şimdi burada Dezenformasyonla Mücadele Merkezi'nin Sayıştay tarafından denetlenen şirket diye tarif ettiği şirket Jersey'deki TEC değil, Ankara'da kurulan tek şirket. Evet, onun iki bin yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç yılında yayınlanmış, kuşa çevrilmiş böyle dergi kıvamında Sayıştay raporları var. İbrahim Bey'in başta sorduğu bir soru vardı. Yani acaba nasıl bir devir oldu, oradan buraya ne devroldu diye.
BOTAŞ'ın
İşte Jersey'deki TEC'ten e, Ankara'daki TEK'e devredilen bir şey yok. Yani baktığımız zaman TEK'in iki bin yirmi bir yılı Sayıştay raporuna baktığımız zaman sadece Ankara TEK'in Sayıştay raporuna baktığımızda Irak Türkiye ham petrol boru hattından iki bin yirmi bir yılında taşınan ham petrolle ilgili gelir var. Zaten oradan itibaren AK Parti ağırlıklı olarak uluslararası izlemeye alındığının farkında olarak geleni BOTAŞ'a göndermiş. Yani Ankara TEK'e geliyor, Ankara TEK BOTAŞ'a gönderiyor. Yani dolayısıyla oradaki hesaplarda iki bin on dört on sekiz arası Jersey TEK'e gönderilip de buharlaşan para gibi şu ana kadar ortaya çıkan bir durum söz konusu değil. Ama tabii o yıllar arasında da başka başka sıkıntılı durumlar var. Şimdi Jersey'deki TEC ile ilgili olarak Jersey'deki TEC adına düzenlenmiş bir tane Sayıştay raporu yok. Jersey adasına gönderilmiş bir tane Sayıştay denetçisi yok. Bu arada Türkiye'de kurulan, Ankara'da kurulan TEC şirketinin de kaç tane çalışanı var? Bir. Bir tane çalışanı var. Yani her şey böyle pılıyı pırtıyı toplayıp valizi toplayıp yurt dışına kaçmaya o kadar hazır halde. Yani bir iktidar değişse TEC şirketinin tek yetkilisinin valizini hazırlayıp havalimanına gidip uçması böyle herhalde bir saatlik bir meseledir.
BOTAŞ Jersey'deki şirketi devir mi alıyor, tasfiye mi oluyor? Yani hukuki olarak tam olarak orada ne olabildiğine bakabildiniz mi?
Yani şöyle, hukuki ifadesi şu, diyor ki tüm hak ve borçları ile Jersey'deki TEK'in Turkish Enerji Anonim Şirketi'ne devredildiği, bunun Cumhurbaşkanı kararıyla yapıldığı iki bin yirmi bir yılı Ağustos ayında Türkiye Ticaret Sicil Gazetesi'nde yayınlandığı ifade ediliyor. Ama buradaki bu devir işlemi tamamen Türkiye'nin, yani daha doğrusu AK Parti'nin inisiyatifinde gerçekleşiyor. Bu bir temize çekme aslında. Hesapları temize çekme işlemi. Ancak onların hesap edemediği şey şu, yani iki bin yirmi bir yılında onlar bu devir ve kapatmayı yaparken Jersey'deki TEC için onlar bu kadar parçayı bizim bir araya getirebileceğimizi hiç düşünmediler. Yani bir yanda Irak Bölgesel Kürt Yönetimi'nin Jersey Adası'ndaki e, Turkish Energy Company'ye e, ne kadar tutarda bir petrol taşıma ücreti ödediğini normalde hesaplamak üç katlı integral çözmek gibi bir şey aslında. Yani e, büyük bir şey böyle bir bilinmezi düğümü çözmek demek. Şimdi Uluslararası Tahkim Mahkemesi'nin e, nihai kararı çıkınca, daha doğrusu biz bunun belgelerini temin edince puzzle'ın önemli bir parçası oradan temin edilmiş oldu. Irak Bölgesel Kürt Yönetimi'nin Jersey'deki TEK'e ve ardından Ankara TEK'e gönderdiği e, yine paralarla ilgili e, resmi belgelere ulaşınca biz, yabancı resmi belgeler öyle söyleyelim. Bu da çok önemli ikinci bir parça oldu. Aynı zamanda da BOTAŞ'ın Sayıştay raporları, ki bunlar e, BOTAŞ'ın Sayıştay raporları kamuya açık değil, yayınlanmıyor aslında. Türkiye Büyük Millet Meclisi KİT Komisyonu üyelerine veriliyor. Yani onun da o üçüncü parça olarak bizde olması dolayısıyla da e, bu üç parçayı bir araya getirmiş oldu ve bütün hesaplamaları yapabilme imkanını sağladı. Böyle bir durum. Yani AK Parti bu kısmı aslında hesap edemedi. O nedenle oldukça e, sıkıntıdalar, öyle söyleyebilirim. Ne yapsalar, ne tarafa dönseler ortada bir ceza var.